Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu aleyke ya mazharul hak. Esselatu vesselamu aleyke ya ma'deni sıdk. Esselatu vesselamu aleyke ya azimin nur. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah, Allah, kudret, yoktan yaratma, halk ve emrin sahibi olan kimse demektir. Bakınız, halk ve emir ona aittir.
ألا له الخلق والأمر.
Araf suresi elli dördüncü ayet. Allah, kudret, yoktan yaratma, halk ve emrin sahibi olan kimse demektir. Bu isim, zat, sıfat ve fiilleri kendinde toplar. Bilinmelidir ki bu ismin özelliği pek büyük, işi yücedir. Anlayış ve akılların bu ismin sırlarını müşahede etmelerine imkan yoktur. Beşeri kuvvet, ilahi sırların hakikatlerini arama ve incelemede nasıl yol alabilir ve ferdaniyet memleketinin gizliliklerine nasıl muttali olabilir ki? Hakka yaklaşmaya mazhar olmuş kimsenin zattan nasibi korku ve şaşkınlıktır. Binaenaleyh onlar yeis ve istek arasında gidip gelirler. Hakk'ın celalinin heybetine baktıklarında ümitsizliğe kapılırlar. Cemalinin ünsiyetine baktıklarında ise arzu duyarlar. Cemal ünsiyeti olmasaydı ariflerin eklemleri korkudan kopardı. Şayet kavuşma arzusu olmasaydı sevenlerin kalpleri hasretten erirdi. Burada ben Allah'ın kuluna bahşettiği bu isim ile ilgili ifade edilebilecek bazı sırları işaret edeceğim. Hiç şüphesiz Allah bahşeden ve ihsanda bulunandır. Dilediklerine dilediği şeyleri ihsan eder. Bunların bir kısmı keşif sırlarına işaret eden ismin harflerine ait hakikatlerdir. Bilinmelidir ki bu isim tahkik ehline göre sayıca beş, lafızda ise altı harften meydana gelmiştir. Bunlar Zat-ı Müteal'in beş mahsus alemi ve altı farklı ciheti ve de neredelik yollarını ihata etmesine işaret ederler. Bu harflerden birisi eliftir. Elif'te bir takım işaretler bulunmaktadır. Bunlardan birisi hemzenin yazıda elifte gizlendiği gibi elifin de lafız olarak hemzede gizlenmesidir. Bu durum varlıkların mazharlarının başlangıçta bilinmeyen gaybte gizlenmesine işaret eder. Buna karşın ilahi zatın sırları ve ezeli sıfatların hakikatleri de daha sonra mazharların şekillerinde gizlenirler.
Elif'te bulunan başka bir sır da şudur. Elif, nefesin ortaya çıkışının ta kendisidir. Söz konusu nefes, göğsün içinden çıkıp bütün harf mahreçlerinin derecelerinde belirlenir ve harflerin suretleriyle zuhur eder. Çünkü bütün harfler, harfler aleminde bulunuşları itibariyle bu nefes vasıtasıyla ayakta dururlar. Nefes, harf suretlerinin heyulası iken harflerin zahirleri de bu nefesin tafsilleşmesinin suretleridir. Söz konusu bu suretler nefesin birliği halinde nefesin aynısıdır. Buna karşın her birisi harflerin mahreç derecelerinde yek diğerinden farklılaşır. Aynı şey nefes-i rahmaninin uzayıp var olanların mertebelerini ve mümkün fertlerin nefislerini ihata edişinde de söz konusudur. Bu mümkün fertler ulvi ruhanileri ve sufli cismanileri içerir. Çünkü bunların hepsi Allah'ın bitmez, tükenmez kelimelerinin suretleri ve tecellilerinin çeşitlenmeleridir. Hak ise varlık mertebelerinin ayanının harflerinde tayin eden ve var olan şeylerin mazharlarında zuhur edendir. Hakk'ın bu mazharlardaki zuhuru ve tayünü onların kabiliyet ve özelliklerine bağlıdır. Her şey onun Celle Celaluhu kabzasındadır. Varlıkları Allah'tadır. Kaim oluşları Allah sayesindedir. Ortaya çıkışları ondandır Celle Celaluhu ve dönüşleri de O'nadır Celle Celaluhu. Çünkü Mele-i Âlâ hakkı talep ettiği gibi sufli alemler de onu Celle Celaluhu talep ederler. Her nerede olurlarsa olsunlar Hak onlarla beraberdir.
وهو معكم أينما كنتم.
Hadid suresi dördüncü ayet. Biz ona şah damarından daha yakınız.
ونحن أقرب إليه من حبل الوريد.
Kaf suresi on altıncı ayet.